Sosyal medya yasası, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'ndan geçti. Bu akşam saatlerinde sosyal medya yasası, komisyondan resmen geçti. Peki bundan sonra ne olacak? Ne zaman genel kurula sunulacak? Sosyal medya yasası, geçtiğimiz Mayıs ayının sonlarına doğru T B M M'ye sunulmuştu. Yapılan çalışmaların ardından komisyondan geçtiği açıklandı. Bu doğrultuda en geç kırk beş gün içerisinde sonuçlandırılması gerekiyor. Yani artık son adıma gelindi. Bununla birlikte, internette yalan haber yapan ve yanıltıcı bilgi paylaşanlara hapis cezası getiriliyor. Buna sosyal medya hesapları üzerinden gerçeği yansıtmayan veya manipülatif paylaşım yapanlar da dahil olacak. Sosyal medya yasası ile üç yıla kadar hapis cezası geliyor. Sosyal medya yasası, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde meclise sunuldu. Bununla birlikte beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunun eklenmesine karar verildi. Özellikle gerçeği yansıtmayan veya direkt olarak yalan haber yapan yayın kuruluşları ve kişilere bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getirilecek. Teklifin ardından Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on yedinci maddesine iki yüz on yedi A maddesi eklendi. Bununla ilgili alt başlıkta ise şunlara yer verildi: halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle, ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni, genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi, kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse, bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır, şeklinde. Suçun failin gerçek kimliğini gizlemek suretiyle veya bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde bu cezalar yüzde elli oranında artırılacak. Sosyal medya yasası her ne kadar internet üzerinden habercilik yapan kuruluşları etkiliyor gibi gözükse de Facebook, Twitter ve YouTube gibi sosyal medyalar üzerinden haberlerini paylaşan ve yayın pek çok gazeteci bulunuyor. Dolayısıyla bu karar onları da kapsayacak. Tabii buna yalnızca gazeteciler dahil olmayacak. Herhangi bir kişinin sosyal mecralar üzerinden yalan ve yanıltıcı haber paylaşması veya manipülatif eylemde bulunması durumunda aynı yasa kapsamında değerlendirmeye alınacak ve hapis cezası ile karşı karşıya kalacak. Fakat bu konuda bazı çekincelerin de mevcut olduğunu belirtelim. Zira yalan haber olarak isimlendirilen duruma nelerin ve kimlerin hangi boyutta dahil olacağı ve bu olayın tespitinin kimler tarafından hangi yetki ve kıstaslara göre yapılacağı, ayrıca emsal karar olmadığı için cezai işlem durumunda neye bakılacağı konusunda insanlar biraz daha açıklayıcı bilgilerin paylaşılması gerektiğini düşünüyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.